Arkadaşlar bugün evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim yaptığım bir tane eve bakacağız. Furtile modunu ilk baştan indirmiştim. Ondan böyle bloklar. Bakın burası böyle büyük bir ev. Kedolarım var burada. Allah. Burası benim evim. Ay, benim odam. Burada evim var. Normalde Lava Chicken'ın şarkısını koyardım ama bu eski bir mod olduğu için Lava Chicken'ı koyamıyorum. Burada misafir odası var. Misafir çocuğu da buranın yanında yatabilir ve şey olarak. Allah, yeniden doğma noktası yaptım. Burada da olacaksın. Tamam. Burada burası da böyle. Burada kedolarım var. Bakın. Bu Mars, tamam mı? Ay, bu Mars, bu Lilak. Lilak yavru aslında. Yavruydu. Büyümüş. Rosie. Rosie Mars'la çiftleşti. Bu da Bulut. Bulut. Bunlar çiftleştiler, öyle çıktı. Lilak ve Bulut çıktı. Bir tane daha yavru vardı. Ama yavru beyaz çıkmaz diye korktum. Burada da para odası var işte. Burada altınlar var. Burada paralar var. Para içinde yüzüyorum resmen. İşte e, bu kadardı yani. Bu kadar değildi de şu aşağı katı da vardı. Burası mutfak. Burada kurabiye var. Arada yiyorum. Burası fırın. Kömürleri hazırdan yapıyorum gerçekçi olsun diye. Hazırdan duruyorlar. Burada çiğler duruyor. Kendim pişirmek isteyen. O masanın ne işi var burada? Burada pişmiş biftekler var. Burada tavuklar ve kurabiyeler var. Kurabiye biterse diye. Burada ekmekler var. Burada da ekmekler var. Burada da etler var. Böyle işte. Burası da yemek masası. Burada böyle oturup yemek yiyebiliyorsun. Böyle böyle tren tren şey yapabiliyorsunuz.
Burası da tuvalet. Artık tuvalete gidiyor musunuz? Ben duşa giriyorum. Artık değil demiyorlar çünkü tuvaletle duş ayrı. Burası tuvalet. Burada kapıyı kapatıyorlar. Burası duş. Evimin yarısı paradan kırdım yanlışlıkla, para koydum. Burada küvet var. Buradan bir kere daha yukarı çıkıyorsunuz. Burada buraya yukarı bakabiliyorsunuz. Burada da bizim herkesin kullandığı normal duş şeyi var işte. Böyle de iniyorsun. Kapı kapalı ya, göremiyordur. Ev bu kadar da açıkçası. Çok da büyük değil. Ama yapım aşaması bayağı bir büyük. Yani kim yaptı, kim yaptıysa değil de ben yaptım yani. Şaka şaka oğlum. Baştan beri sizi kandırıyorum. Bu ev benim değil. Şu araba modu benim. Fırtına modu benim. Şu koltukları şey olduğu yer. Koltukları falan. Onlar benim. Ev adama ait. Fırınlar, şeyler, saatler adama ait. Pizza fırını da bana ait değil, adama ait. Evi merak edenler, bakın, evi merak edenler için de bu var. Bakın. Play Store'a giriyorsunuz. Şey yazıyorsunuz. Adını unuttum. Bak buraya gidiyorsunuz. Araya gidiyorsunuz. Buradan Min Minecraft P P ustası yazıyorsunuz. P ustası yazıyorsunuz. Minecraft P ustası yazdığınızda bu geliyor. Bunu indiriyorsunuz. Sonra inince çıkıyorsunuz. YouTube'da girebilirsiniz. Bir şey olmaz. Play Store'u biliyorsunuz zaten. Sonra Minecraft P ustasına giriyorsunuz. Orada burada size para veriyorlar. Oo dostum hoş geldin diyorlar. Şu an yükleniyor. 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 Çok da reklam yok açıkçası. Güzel. Girdiniz ya. Bakın size para veriyor başta. Biraz sonra para veriyor. Bakın özelde paralılar var mesela. yüz altmış para var. Bende bin beş yüz para var. Yeniden de bunları alabiliyorsunuz. Haritalarda bunlar var.
Binalar, binalarda şey, binaları açmak için para vermeniz lazım. Ben para verdim enayi gibi. Bir şey de yaramıyor. Bloklar şey yani. Etkinliklerden de böyle bunları indirebilirsiniz. Bazı haysiyetsiz piçler sadece gösteriyor, yapmıyor. Dokulardan da bunlar var. Shader'ları falan buradan indirebiliyorsunuz. Görünümler var burada. Tohumlar. İşte ama siz şeyi istiyorsunuz. Haritalara giriyorsunuz. Girdiniz ya. Buradan yaratıcıya giriyorsunuz. Buraya iniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Sonra burada Arvin çiçeği diye bir şey olacak. Onu gördüysen yakınlaştın demek. İneceksin. Aa, Ferit'in yeri lan burası. Neyse. İniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Anladınız artık. İniyoruz işte. İsterseniz bunu da yükleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. İn, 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 in. Nerede oğlum bu? İn, in. Bunu da ekleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. İneceksin, ineceksin. İneceksin. Anladık işte. Ver şu evi bana. Ee, e, evin ev nerede? Aa, bunu da indirebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama ben ben illa onu indireceğim diyorsanız indirebilirsiniz. Yani, sıkıntı yok. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Ver şu evi bana artık. Yüklediğimden gelmiyor olabilir mi? Ben niye böyle yaptım ya? Arkadaşlar bulamadım. Ama siz istiyorsanız indirip bulabilirsiniz. Ben bulamadım. Özür dilerim herkesten. Ve bay bay.